Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün e, Onur Bay'ın saç modelini yapacağız. Arka sokaklardan kendisini biliyorsunuz. Küçük olan Hüsnü'nün küçük oğlanı. Yok, ondan sonra bayağı bir şey falan var işte. En küçük erkek oğlanı diyebiliriz herhalde. Şuradaki bu modeli yapacağım. Arkadaşlar e, en çok sorularda, sorulardan bir tanesi şu. Abi saçlarını ne zaman kestireceksin deniliyor. Ee, arkadaşlar saçlarımı nereden baksanız bayağı bir kestireceğim. Belki de üç numaraya vuracağım. Belki de hani sıfıra doğru vurdurmayı düşünüyorum. Ee, o yüzden saçlarımı birden fazla model yapayım diyorum. Çünkü hani saçlarımı son kez deney, deney hali olarak kullanıyorum. Yani kestireceğim için ee, pek düşünmüyorum. Onun için fazla biraz hani çok fazla model yapayım ki on on beş tane yirmi yirmi beş tane saç modeli yapayım. Ondan sonra saçımı kestiririm diye düşünüyorum. Bu yüzden saçımı daha kestirmiyorum. Ee, kestireceğim ama yakından. Saç nasıl açılır falan videosu çekeceğim hatta. Son kez hani deney olarak saçımı kullanıyorum. Bunun için de e, çok fazla soranlar varmış. Esen abim bana söyledi. E, dedim abi daha hani kestirmeyeceğim çünkü e, dedim biraz modellerimizi yapalım. Çünkü ondan sonra saçı kestirdikten sonra zaten model yapamam için diye böyle bir şey konuştuk yani kendisiyle. Arkadaşlar bugün e, Onur Bay'ın saç modelini yapacağız. Çok önceden istenmişti. Çok çok önceden istenmişti. Eee aklıma gelmedi. Hep unuttuğum bir işim çıktı. Bir şey oldu. Bunun için gerçekten çok özür diliyorum herkese. Ee, ilk önce gelecek olursak saçlarım bundan çok fazla uzun. Belki hani görebilenler var mı bu fotoğrafla benim fotoğrafın arasındaki saçlarımın uzunluğu? Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok uzun. Ee, umarım yapabilirim. Ee, yapacağım da. Ee, ve benzetmeye çalışacağız. Ee, yani yapılışını göstereceğim. İyice anlatacağım. Detaylı anlatacağım. Ee, vaktinizi de çalmak istemiyorum. Direkt girişe başlayacağım. İlk önce kardeşim, e, ilk önce şu pot yerlerini ayarlayalım. Bakın e, şu kısımdan itibaren alınmış bu. Şöyle şu şekil geriye doğru bir fön. Bakın şuradan itibaren şuraya böyle bir kendine belirle. Şu kısmı bakın. Şuradaki çentik şu aşağı kısım burada yok. Buraya böyle devre dışı bırakıyoruz. Kısa yaptırırsın. Bu eğer buralar vardır ama kısa üç numaraya kestirebilirsin burayı. Bunun modeline göre kestirebilirsin. Şu şekil yapacaksın. Bakın gördüğünüz gibi şöyle ayıkladık. Bu kısmı artık kullanmıyoruz. Demek diyorum yani ne demek istiyorum size? Bu kısmı artık kullanmayacaksınız. Ee, şimdi buradan abi direkt fönümüze başlayacağız. Şu şekil geriye doğru bir fön çekeceğiz. Ee, hemen Abi saçımı yıkamalıyım diyor musun? Bence yıkamalısın çünkü ben saçlarımı yıkamadım. Ee, bu da benim için daha zor olacak. Senin için daha basit olur. Her zaman fön çekiyorsanız saçlarınızı yıkayın arkadaşlar. Ee, daha iyi sonuçlar alırsınız. Ee, çünkü saçlarınız yağlıdır, bir şeylidir. Fön çekerken her zaman yıkayın, en iyisi. Şampuan da yıkarsanız daha iyi olur. Bunu da söyleyeyim hemen. Hemen bir an önce başlayalım. Geriye doğru bir fönümü çekeceğim. Şöyle hatta bakın ayı, ayıkladıydım size gösterdiğim şekilde. Siz de ayıklayıp direkt geri fönümüzü çekelim.
Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también te doy mi amor. Bailamos hasta las diez, hasta que duelan los pies. Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también.
Ee, abi şimdi yaptın diyeceksin. Ee, arkadaşlar böyle bir şeyiniz olması gerekiyor. Böyle bir tarak bakın, ee, siz şuna karıştırabilirsiniz. Bu tarak değil, bu tarak. Ee, bu tarağı bulabilirsiniz. Bu tarakla daha iyi ee, bunu halledebilirsiniz. Bakın hepsini buraya atmış. Ee, onun saçı tabii ki de kısa arkadaşlar. Şöyle kalıyor. Şuradan bakın ucundan tutuyorsun. Şu şekil şurada bak. Gördüğün gibi aynı model şu şekil. Üstten biraz şu taraflar yatık. Şu tarafa doğru. Şöyle. Şimdi bunu e, bir de kalıplaştıralım biz. Şu modeli görüyor musun? Ee, oraya toplanmış. Şurası şey olmuş. Tabii onun saçı kısa. Benim saçım uzun olduğu için ben arkaya bu şekil toplayacağım. Ee, onu da unutma. Yani bu saçın kesimi kesinlikle şart. Yani olmazsa olmazlardan bir tanesi, bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi ince saçım var benim. Benim saçım çok ince. Ee, isterseniz şöyle gösterebilirim hemen size. Şuradan bir tane küçük bir ince saçımdan çekeyim. Gördüğünüz gibi ince saç çabuk kırılan saçtır arkadaşlar. Şöyle bak. Tık diye kırılır. Bu kadar da basittir yani kırılışı. O yüzden ince saçınız varsa bunu unutmayın. Bunu onun için kullanıyorum. Ondan sonra abi niye kullanıyorsun, niye kullanıyorsun falan diyenler hala var. İnce saçlı olduğum için. Çok ince saçlarım. Şimdi arkadaşlar pudrayı şöyle hafiften döküyorum. Uzunluğunuza göre şu şekilde döküp elimizle, bakın bu elle karıştırılıp şuraya atılmış bir model.
Şöyle yapıp, şöyle yapıp, şöyle, şöyle, şöyle yaparak şu şekil toplayarak şöyle saklayabilirsin. Arkadaşlar eğer kısa olsaydı, kısa olduğu zaman da şuralarda falan kalır bu saç modeli. Ona göre de kesiminizi yaptırırsınız. Şu şekil. Şöyle ve şöyle. Modele iyice de bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi buralar daha bir kalkık. Şu şekil. Onun için de hemen bir fön çekelim. Buraları biraz kaldıralım. Şöyle yapacağım. Spreyimi alacağım. Hemen bir küçük fön çalıştıracağım. Tabii fön makinem yine ıslandı. Şu şekil. Gördüğün gibi kardeşim şuralar şöyle, şu kısımlarda şöyle yaptık mı? Şöyle koy elini şuraya bak. Şu şekil. Tabii spreyle biraz bekleteceğiz. Bu fön makinesi niye bana böyle yapıyor ya hep? Ben bunu anlamadım. Herhalde fön makinemizi değiştireceğiz. Şu an gördüğün gibi kardeşim bak, e, şuralar daha dikik olacaktı. Spreyle fön makinesiyle kaldıracaktım şu şekil. Şöyle kalkacak bu yukarı. Şöyle de yapıp bak böyle yapıp tamam, tekniği şu olsun. Böyle yaparak yukarı böyle hafiften bu saçlar şu şekil kalkar. Benim saçlar çok uzun olduğu için şöyle yap. Şöyle şurayı topla. Aynı şey şekil çıkıyor gördüğün gibi. Ee, umarım anlamışsındır. Pudra sıktım. Pudrayı istemiyorum abi. Sadece şeyle yapacağım diyorsan briyantinle veya katı bir vaksın varsa onu da yapabilirsin. Şöyle yaparak hafiften aldım. Görebiliyor musunuz? Benim saça göre bu briyantin az bile. Şöyle yapacağım.
Şu kısımları şöyle. Tabii bir de bunu yıkarsan daha daha iyi olacak senin açından. Şu şekil. Şuraları şöyle. Şöyle hafiften de şu kısımları etkili bir şekilde bağladık mı? Tamamdır. Şimdi hemen fön makinemi çalıştıracağım ve bunu katılaştıracağım bu modelin son haline.
Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no
You worth more than diamond, more
Gördüğün gibi kardeşim, bak şöyle benim hafiften şöyle kırıklarım da var. Bunun için sizden çok özür diliyorum. Saçlarım artık deney küpü olduğu için. Gördüğün gibi kardeşim, bak şu şekil. İstersen şuraları daha da üzere doğru atabilirsin. Sana kalmış bir şey. Ama bu saç şu an hasta, hiçbir şekilde bozulmaz. Böyle fazla sallasan bile tabii arkalarını şöyle oluştur. Şöyle. Şu şekil. Bak ee, şu modelle umarım yapabilmişimdir. Ee, çünkü şu şekil istersen daha da şöyle yaparak şöyle şey yapabilirsin. Aynı şey düzen. Bakın hepsi aynı. Platformda zaten bunun yan taraflarını göremiyorsunuz. Bu şekil olmuş. Şu şekil şu tarafa toplamış hepsini. Böyle kendin yapabileceğin bir model. Umarım beğenmişsindir. Umarım güzel yapmışımdır. Ee, kötü yaptıysam da kusura bakmayın. Şu şekil. Hop.
Sen hoca ben talebe dersimiz aşk. İşim zor desene. Notumu kır ama kalbime dokunma. Düzeltirim seneye.
Ben bu tarafları biraz daha şey yapıyorum. Ee, gördüğün gibi kardeşim, uzaktan istersen şu şekil bak. Gördüğün gibi hatta şu kısmı biraz şöyle batırıp şöyle şey yaparak şu kısmı bak şöyle kaldırabilirsin. Böyle de yapabilirsin. Umarım beğenmişsindir. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Ee, kardeşim istersen şöyle de bir bak. Şöyle arka taraflarına. Hatta hani o benzerliklerini falan da iyice yapmaya çalıştım. Saçım uzun olduğu için e, ben tabii içeri aldım. Şu kısımda benim bir kopukluk oldu. Onun o kısımda kopukluk olmaz. E, çünkü kesim olduğu zaman çok güzel olacak. Bakın e, şurada bir çöküklük var. Hatta bu tarafa doğru geldi. Onu da yaptım. Hepsi böyle. Umarım yapabilmişimdir. Umarım güzel anlatmışımdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
I love to wake up next to you. So we'll piss off the neighbors in the place that feels the tears, the place you lose your fears. Yeah.